Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu K P S S iki bin yirmi altı olacak. Bana Instagram'dan yine sorular geliyor. Ben tabii çok fazla ilgilenemedim bu dönemde. Ama artık başlıyoruz. K P S S iki bin yirmi altıya başlamak için doğru zaman mı, geç mi kaldım yoksa çok mu erken, bunları konuşacağız arkadaşlar. Bunun haricinde tabii ki de yine bu süreçle ilgili, en azından başlangıç aşaması ile ilgili sizlere tavsiyeler vereceğim. Konumuza geçmeden önce yeni arkadaşlar vardır mutlaka. Hepsine e, hoş geldiniz diyorum ve abone olmayı unutmayalım lütfen. Ve beğenilerinizi, yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Şimdi tabii şöyle, K P S S biliyorsunuz iki bin yirmi beş yılı itibariyle Eylül ayında yapılmaya başladı. Öncesinde Temmuz'daydı. Tabii böyle iptal olan sınavları saymazsak Temmuz'daydı. Çünkü onlardan dolayı son birkaç senede özellikle tarihler karıştı. Bir Eylül'de oldu, bir orada oldu, bir burada oldu. Sürekli ertelendi. <clears throat> Sınav iptal edildi vesaire ama normalde arkadaşlar Temmuz ayında yapılıyordu. Ve şimdi iki bin yirmi beş K P S S Eylül ayında olacak. iki bin yirmi altıda eğer değişiklik olmazsa, çünkü biliyorsunuz her sene demeyeceğim, her an artık her an değişiklik yapabiliyorlar. Bundan dolayı emin olamıyoruz ama şu an görünen Eylül ayı, gidip yani bir anda değiştirmezler diye düşünüyorum. Eğer sınavın Eylül ayında olacağını varsayarsak tamı tamına arkadaşlar bir sene beş ay var sınava hazırlanmak için. Şimdi normal K P S S B grubundan, e, hatta kısaca bahsedeyim, alan var, bir de B grubu var. Belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. B grubu sadece genel yetenek, genel kültüre giriyor arkadaşlar. E, orada normal bildiğiniz memurluklar var. Memur, sözleşmeli memur, bunlar var arkadaşlar. Diğer tarafta alanda ve öğretmenlik sınavında arkadaşlar, öğretmenlik zaten biliyorsunuz, öğretmenlik kendi alanında. Bir de K P S S A var, orada genelde işletme mezunları, mühendisler bazen girebiliyor. Onların işte uzmanlık, uzman yardımcılığı gibi, müfettişlik vesaire bunlar için girdiği sınavlar oluyor K P S S arkadaşlar. Şimdi öğretmenler ve alan için arkadaşlar, yani diğer K P S S A için şu an zaten başlamanız gerekiyor. Yani bence daha da ertelemeyin. Çünkü arkadaşlar sizin daha fazla dersiniz var, daha fazla konunuz var. Bundan dolayı e, şu an başlarsanız bence sizin için ideal zaman olur. Yavaş yavaş başlayın bence. Ama gelelim K P S S B grubuna. Özellikle onlar çok fazla merak ediyor. Hocam çok mu erken diye soranlar var. Arkadaşlar komple, yani topyekün diyeyim, bir başlangıç için erken bence. Çünkü daha var ve hani bitireceksiniz bu süreci, erken bitireceksiniz. Sonra sıkılmaya, bunalmaya başlayacaksınız. Bu da sizi etkileyecek, bu sürecinizi etkileyecek, kötü etkileyecek bir de. E bunu istemeyiz. Çünkü bir yerden sonra arkadaşlar artık kaynaklar tükenecek. Aynı kaynakları çözmeye çalışacaksınız veya kaynak arayışına gireceksiniz. Kaynak kalmayacak arkadaşlar. Yani ya çok yavaş gitmeniz lazım ya da normal, yani seyrinde ilerlediğinizde, normal hızda ilerlediğinizde e, yani kalan zaman sizi sıkacak arkadaşlar. O yüzden ideal zaman Bana göre sekiz veya on ay kala, hadi bilemediniz bir sene kala diyebilirim. Peki hocam şu an ne yapabiliriz? Arkadaşlar şu an kesinlikle şunu yapın. Genelde Türkiye'de e, şu girebileceğiniz şey, gel, daha doğrusu gireceğiniz derslerden, bu beş dersten, yani genel kültür, genel yetenekteki Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, vatandaşlıktan en kötü ders hangisi arkadaşlar? Evet, matematik doğru. Genelde matematik kötü olduğu için bence şu an matematik temeli oluşturmaya çalışın. Şu an bir tane matematik kitabı alın. Sadece matematik çalışın. Başka ders yok. Sadece matematik çalışın. Çünkü diğer derslere çalışmak için önünüzde daha hadi bir sene diyelim, bir sene olacak arkadaşlar. Şu beş aylık sürede siz sadece matematik çalışın. beş ayda matematik temelini atın. beş ayda öyle bir temel atılır ki yani çatır çatır atarsınız ve beş ay sonra arkadaşlar ne yapacaksınız? Sanki hiç matematiğe çalışmamış gibi, matematiğe başlamamış gibi matematiği de diğer derslerin yanına ekleyeceksiniz. Ha o aşamada ben yine tavsiyeler vereceğim. Ee, coğrafya, vatandaşlık gibi daha kısa ve daha kısa dersler, bilgi olarak daha kısa ve öğrenmesi daha kolay olan dersleri hani altı ay kala başlayabilirsiniz, başlatabilirsiniz, bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Ama özellikle tarih, Türkçe, paragraf da var çünkü orada. Ee, matematik yine bir sene kala başlarsınız arkadaşlar. Ama hepsine birden de başlayabilirsiniz. Diğer dersleri yavaş yavaş götürürsünüz. Sindire sindire gidersiniz ama tarih bence, ya tarih şöyle diyeyim. Tarihi bir kere sağlam bitirmek için en az bir altı aya ihtiyacınız var. Ama bir sene önce başlarsanız dolu dolu biter, bol bol soru çözersiniz. Türkçe için de sürekli paragraf çözeceksiniz zaten. E, dil bilgi kısmı hani halledilir. Dil bilgisinde çok zor bir şey yok aslında. Hani onlar pratikle birkaç ayda halledilir ama e, paragraf sizi zorlayacak. O yüzden sürekli böyle hani bunu rutin hale getirmek için arkadaşlar ona da dediğim gibi bir sene kala veya sekiz on ay arası başlarsınız. Ben bir seneyi hani olabildiğince yavaş olanlar için söylüyorum. Ama e, ideali bana göre sekiz ay, bilemedin on aydır arkadaşlar. Bu aralıktadır. E, şu ana kadar da ben tavsiye verdiğimde arkadaşlarımıza bu şekilde verdim ve çoğu e, pozitif bir sonuç aldı bu konuyla ilgili. Bu şekilde çalışarak. Yani şu an arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Matematik çalışıyorsunuz. Matematik temeli oluşturuyorsunuz ama sakın sabırsızlık yapıp yanına başka bir ders eklemeye çalışmayın arkadaşlar. Bunu B grubu için söylüyorum. Alan ve öğretmenlik için arkadaşlar tabii ki de onlar başlayabilir. Onlar da ufak ufak başlasın. Belki yine matematik kötüdür veya alanla ilgili bir ders kötüdür. Onları e, en kötü olan dersini veya en zor olan dersini şu an daha e, önemseyerek başlasınlar. Sonrasında arkadaşlar yine sizler de diğer dersleri belli bir süre sonra çok gecikmeden ekleyebilirsiniz. Siz aynı şekilde e, bir sene kala, belki daha hızlı bitirirseniz daha da öncesinde diğer dersleri eklersiniz ama mutlaka şu an başlayın. Hani birkaç derste başlasanız sizin için iyi olur ama B grubu sadece matematikle başlayabilir. Çünkü matematik kötü olduğu için söylüyorum. Diğer dersler bir şekilde halledilir ama matematik temeliniz yoksa sizin için bence çok önemli bir fırsat ve Olabilecek en ideal zaman arkadaşlar. Çünkü birazcık daha ertelediğinizde, birazcık daha beklediğinizde daha da stres olacaksınız ve zaten hani yapamadığınızda göreceksiniz ki yani ben yapamıyorum, zaman daralıyor, olmayacak demeye başlayacaksınız. Ben bunları arkadaşlar burada senelerce sizlere anlatıyorum. Senelerce ben bunları belki binlerce, on binlerce kez duydum. Bunları bir daha duymayalım. Bu sene farklı olsun diyorum. Ee, sizler temkinli olun, dikkatli olun. Daha garanti ilerleyin arkadaşlar. Şu an e, yani kaynak kitap da önermiştim. Onlardan da alabilirsiniz. iki bin yirmi beş kitaplarını alabilirsiniz. iki bin yirmi altıyı zaten daha çıkmayacak. Beklemeye de gerek yok. Dediğim gibi şu an başlarsınız. Matematik zaten değişmez arkadaşlar. Matematik kitabı alın. Ee, Mehmet Bilge Yıldız'ın kitabı olabilir. İlyas Güneş'in kitabı olabilir. Ee, veya daha temelden başlatan kitaplar var. İnternette özellikle e, biliyorsunuz hani belli sitelerde var. Oralarda arkadaşlar bulabilirsiniz. Ee, orada arkadaşlarımızın yorumlarına da bakın yine. Ben yine kaynak kitap tavsiyesi çekeceğim ama iki bin yirmi altı için çekeceğim. O yüzden iki bin yirmi altının e, kaynaklarının çıkmasını bekliyorum. Tabii bu arada arkadaşlar bizler de burada e, yayın evi çalışmalarına devam ediyoruz. Bizim de yayın evimiz yakında açılacak ve sonrasında bizim de kaynaklarımız olacak arkadaşlar. E, onların da tabii duyurusunu yaparım. Söyleyeceklerim bu kadar. Sizler yine yorumlarda merak ettiklerinizi sorun. Ben elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışırım. Bu süreçle ilgili arkadaşlar iki bin yirmi altıya yani başlıyoruz. Bu süreçle ilgili merak ettiğiniz her şeyi e, sorabilirsiniz dediğim gibi ve ben de burada eğer biliyorsam cevaplandırırım, bilmiyorsam yönlendiririm her zaman olduğu gibi. Bunları arkadaşlar bu şekilde götüreceğiz. Yani bu seneyi birlikte götüreceğiz. Birazcık belki <laughs> odaklanmakta zorluk çekiyor olabilirim ve yavaş olabilirim. Çünkü bayağı bir ara verdim. O yüzden alışacağız yine, merak etmeyin. Ben de o tempoya alışacağım. Siz de yavaş yavaş ders çalışmaya başlayacaksınız ve tempoya alışacaksınız. Ondan sonra bakacaksınız ki ders çalışmak artık o kadar zor değilmiş. Ama bunu kafada bitirmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü kafada bitirmezseniz eğer bunu e, zorunlu bir şeymiş gibi çalışırsanız olmaz. Ders çalışmayı birazcık sevmeye çalışın arkadaşlar. Hayatınızın merkezine koymak zorundasınız. Tabii şu aşamada B grubu için hayatının merkezine daha koymayın. Dediğim gibi belli bir ders var. Matematik bu da. Ee, en çok zorlanan ders bu. Onu halledin arkadaşlar. Şu an şu beş aylık belki altı aylık süreçte halledersiniz bu arada. Halledemeyeceğiniz hiçbir şey yok. Halledersiniz arkadaşlar. Yani gerekiyorsa özel ders alın. Gerekmiyorsa bence yani buraya kadar gelmiş insanlarsınız. Özellikle lisans seviyesi, ön lisans seviyesi. Hadi orta öğretimin belki birazcık daha ihtiyacı olabilir. Görmemişse eğer okulda e, o dersleri, ama diğer arkadaşlar hani daha yapabilir bence. Tabii orta öğretim seviyesi de yapabilir. Bu hani düzeye göre çok hani net, keskin bir şey değil arkadaşlar ama yani buraya kadar getirmişsiniz. Eğitimin hayatını, eğitim hayatınızı buraya kadar getirmişsiniz arkadaşlar. Buraya kadar taşımışsınız, her şeyi yapmışsınız, başarmışsınız bir şeyleri ki buraya kadar gelmişsiniz. Şu anda bunu da halledebilirsiniz. Tabii ki de herkesin matematik temeli aynı değil. Herkes aynı seviyede bilmiyor matematiği. O yüzden diyorum hani kimisi bireysel olarak özel ders alabilir. Kimisi de arkadaşlar kaynak kitaplardan veya burada YouTube'daki videolardan kendisi de öğrenebilir, temelini sağlamlaştırabilir.
Çünkü ben de geçmişte arkadaşlar matematik temelim kötüyken kendim halletmiştim. Yani hiç meslek çıkışlıyım, bir de ben hiç yani matematik dersi görmemiştim. Bu yüzden diyorum hani şimdi ne boş konuşuyorsun falan demeyin. E, birebir yaşadığım için bunu söylüyorum. Yani herkesin tabii ki de aynı olmaz matematik zekası veya e, kimi bir kere tekrardan anlar, kimi on kere tekrar etmesi gerekir. Olabilir. Buna göre de yöntemler geliştirin arkadaşlar. E, bunun haricinde dediğim gibi bu süreçte birlikte olacağız arkadaşlar. Yine elimden geldiğince e, size destek olacağım. Tabii sizler de abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmına da Instagram sayfamızı da bırakırım arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz ve yine yayın evimizin sayfasını da bırakacağım. Orayı da takip ederseniz çok sevinirim. Ben de konuşmayı hatırlayacağım, merak etmeyin. <laughs> Evet, gerçekten mutlu oldum tekrar buraya döndüğüm için. Sizlerle inşallah çok güzel bir sene daha geçireceğiz ve atanan, derece yapan arkadaşlarımız arasında sizler de katılacaksınız. Çünkü çok fazla arkadaşımız bizim kanalımızdan derece yaptı ve atandı. Hem kaynaklarımızdan faydalandılar hem de burada tavsiyelerimden faydalandılar. Bu sene de arkadaşlar inşallah yani iki bin yirmi altı K P S S'de çok güzel olacak. Sizler inşallah atanacaksınız. Ben size inanıyorum, güveniyorum. Tabii öncelikle sizlerin kendinize güvenmeniz gerekiyor. Bunu yapmalısınız ilk başta. Bunu yaparak arkadaşlar hiçbir şey düşünmeden sadece ders çalışmaya odaklanarak artık yola çıkın. Ufak ufak başlayın. İnşallah her şey çok güzel olacak arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.